Eee, acaba hocam terapi sonrası yorgun hissetmek normal mi?
Hı hı.
Eee, toparlanmak için başladım ama çok kötü hissediyorum şu anda, bırakmak istiyorum, bir ruhsal bir sancı çekiyorum diyen kişilere ne söyleyebilirsiniz?
Hı.
Bu geçici bir süreç mi?
Evet, yani terapinin aslında önemli faktörlerden biri de aslında terapinin sürecine gerçekten yardımcı olacağına dair kişinin aslında kendi inancıdır. Yani terapinin amacı da aslında insanların karşılaştıkları o zorluklara aslında bakılmaksızın çektikleri o ızdırabı azaltacak ve tam anlamıyla kişide yaşama sevinci yaratacak ve aslında en temelinde psikolojik açıdan onlara esneklik kazanmalarına yardımcı olmaktır zaten. Ama şu da var, yani hayatı, eee, yaşamak ne kadar küçük olursa olsun, ııı, gündelik streslerle yüzleşmeyi gerektirir. Hayat kocaman bir, eee, semptom üreticisidir der yoğunlaştırılmış kabul ve kararlılık terapisinde. Bu da aslında tam anlamıyla böyle. Ama şöyle de bir şey var. Yani kişisel olarak kişisel problemler hakkında konuşmak aslında ben şuna benzetiyorum, dişçiye gitmeye benzetiyorum. Dişçiye gittiğimizde ağzımızda çeşitli yerlere dokunur ve yoklar ve herhangi bir yerde sorun varsa aslında o anda bizim canımız yanar. Ama bu dokunuşlar için, eee, aslında bizim sağlığımız için çok önemlidir, değil mi? Aslında bizim de yaptığımız tam anlamıyla bu. Yani ağrılı yerleri tespit ediyoruz ki onları iyileştirebilelim. Tabii şu da var, yani terapi sırasında fikir zıtlıkları, eee, tükenmiş hissetmek, kendine dönmek, kopmak, yanlış anlaşılmak, düğümlenmek, tekrardan bir araya gelmek ya da ne söyleyeceğini bilememek, bunlara bağlı olarak kişinin kendini köse-, kötü hissetmesi ya da neşenin, eee, kaçması aslında normaldir. Yani terapi bir süreçtir aslında. Pek çok kişinin hani beklediği gibi, e, düz bir patika, pürüzsüz bir patika değildir. Yani aksine inişli çıkışlı olan bir yoldur. Yani psikoterapi yoğun duygusal olarak çatışmalar içerdiğinden dolayı aslında kişi kendini o an için seansta öfkeli, üzgün, mutsuz, ağlarken, öfke patlamaları yaşarken kişi kendini bulabilir. Tabii bunun da nedeni şudur: fiziksel olarak sonrasında kendini aslında bitkin hisseder. Aslında zaten terapistinin de amacı budur. Kişiye duygularla nasıl baş edebileceğini öğretmek için oradadır.